Çok riskli ve tehlikeli bir dünyaya giriyorsun sen. Başka bir aleme giriyorsun.
Evet, evet.
Mesela buradan atıyorum Mekke'ye gittin mi astralde?
Tabii gittim.
Gittin.
Gittim. Musa diyor Tur'a çıkarken akasya tohumları şey yaptı. Bu sadece onda değil, işte üzerlik denen bir madde. Ama bunlar sağlıklı mıdır? Kesinlikle e, nedir? Kesinlikle sağlıklı. <laughs> Hayır. Dışarıdan bir etkiyle bu olursa bu tehlikelidir. Belli frekansları dinliyorsun. Evet, bedenin hazır olmuyor fakat sen astraldesin. Bu sefer bedeninde yırtılmalar olabilir.
E, astral seyahati dediğim gibi hani bir önceki bölümde çok konuştuk.
Hmm.
O konuda da çok hakimsin konuya.
Hmm.
E, şöyle yapalım. Birkaç cümleyle astral seyahat nedir?
Hı hı.
Nasıl yapılır?
Hı hı.
Niye insanlar merak ediyor? Bunu çok soruyorlar.
Hı.
Niye yapmak istiyorlar? Aslında birinci bölümde çok sıkıldık dedin, merak ediliyor dedin.
Hı.
Değişik bir şey geliyor yani başka bir yerde olmak, başka bir ortamda olmak.
Hı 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 hı.
Ee, neler sıkıntılı, neler sakıncalı durumu nedir?
Hı.
Musallat yaşanır mı? Hı. Öncesi sonrası bir ritüeli var mı?
Eyvallah.
Öyle astrali sormuş olayım. Hemen arkasına da e, mekandaki o enerjiler, e, negatif enerjiler de var.
Mekan Hı. Yani eyvallah.
Mekan arınması nasıl yapılır?
Senin de konu hakkında bilgin var. Sohbet tarzı da şey yapalım. Astral işte bu yıldız Necim, Necim suresinde geçer ya. Necim e, o yıldızdan bahseder. İnsanın işte bir yıldız bilinci dediğimiz, kozmik bilincimiz dediğimiz. Çünkü bizler ruh varlığıyız ve bilinç varlığıyız ve bilinç bütün varlığa öyle bir neşr olmuştur ki varlığımız zerresin ama kainata e, şeysin, yayılmışsın veya kainat sende. Her bir fazda da her bir birimde de e, senin bilincinin yansımaları var. Yani geçen biz bir arkadaşımızla oturuyorduk. E, hakikaten böyle derin tefekkürde şöyle bir şey oldu. Öyle hissediyorsun bazen. Ya sanki sadece sen varmışsın gibi. Başka hiçbir şey yok, sadece sen var. Bazen öyle oluyor ki işte sen yoksun, her şey var gibi. Bazen hiçbir şey yok gibi. Bazen hepsi kendi için. Yani ben, sen, o, biz mertebeleri var ya. Bunlar vites değişimleri, bilincin halden hale geçmesi. Aslında bu pineal bez dediğimiz epifiz bezimizin titreşimi değiştikçe algı farklılaşmaya başlıyor. Yani ben seni şu anda bu fazda görüyorum ve bu fazda diyorum ki ben burada efendim Murat'la program yapıyorum bu algı içerisinde. Fakat fazın değiştiği anda, algı değiştiğinde yorumum da değişmeye başlıyor ona göre.
Başka şeyler de görmeye başlıyorsun değil mi?
Yani yorumun değiştiği için, algın değiştiği için tabii ki yaratımın da o anda, tezahürün de o anda değişiyor.
Frekanslarla algılar.
Sen yapmıyorsun da o aleme münhasır bir belirlenme, bir betimleme, bir tanımlama yapıyorsun ister istemez. Yani rüyadaki bu şöyle,
Bunu bilinçli mi yapıyorsun? Yani fark ederek mi? Ne olduğunu anlayarak mı yapıyorsun? Yoksa gördüklerine anlam veremiyor musun?
işte mesele zaten o. Bilinç ister istemez girdiği alemde var eder veya var olanları fark eder.
Hı.
Mesele bunları doğru yorumlamaktır. Yani bir kişisin ama doksan dokuz tane ayna var. Sen aynalardaki şekillerine bakıp kendini yorumlarsan bir açıdan doğrudur. Ama bir açıdan da aslını unutma. Sen nihai gözlemcisin. Yani evet, e, kelime harflerden oluşur. Harfler kelimedir diyemeyiz ama kelimeyi oluşturan da harflerdir. Şimdi ayna senin bir veçendir ama sen aynadaki değilsin. Ama aynadakinden ayrı da değilsin. Bütünlüğün itibariyle zatta her şey aynıdır. Ama teferruata, detaya girdiğinde, prizmadan çıktığın renklere girdiğinde artık o renklere ışık demeyiz. Işığın renkleridir ama renkler ışık tandır deriz. Bu ne demek? Bu şu demek. Ee, her şeyin kendi mertebesinde tanımı ve güncellenmesinin farklı olması gerektiğini söylüyorum. Yani ailenin yanındayken babasın ama iş yerindeyken patronsun. Annenin yanındayken çocuksun. Her yerin makamı var. İşte bizim bilincimizin de fizikte algıladığıyla eterik ve astral planda algıladığı ve kolektif boyutta algıladığı birbirinden farklı. Bilinç seyahati diyebiliriz buna. Yani nasıl ki e, uyuyoruz ve bir rüyaya giriyoruz. Oradaki algımız ve yorumumuz farklı oluyor. Sonra ne yapıyoruz?
Ve gerçek gibi hissediyorsun onu.
Ve gerçek gibisi.
Terliyorsun.
Sonra uyandığımızda ne yapıyoruz? Orayı tevil ederken buranın realitesine göre tevil ediyoruz. Orayı oraya göre tevil etmiyoruz. O hataya düşmememiz lazım. Yani İbrahim Muhittin Arabi söylüyor. İbrahim
Zaten şeyden diyorsun, yani zaten o rüyaydı diyorsun. Buradaki ortama göre dışlıyorsun hemen anında onu.
rüyaydı diyorsun. Ama boş bir şey, ama boş bir şey de değil. Buraya göre o rüyayı ne yapıyorsun? Tevil ediyorsun. Çünkü yaşadığın ortam esas kullanılabilir konforlu alanımız burası. Yani astralden ne getirirsen getir. Burada eğer ki iz düşümü ve faydası yoksa alma.
Niye merak ediliyor peki? Bu çok soruluyor, yapılmak isteniyor.
Çünkü insan, tabii niye merak ediliyor? Çünkü insan ev dediği o bütünlüğünün odalarıyla evini tanımak istiyor. Yani hep elifte giderseniz, hep zatta giderseniz var da olamazsınız. Yok da olamazsın.
Peki bu faydalı bir şey olamaz mı?
Ama lam elif yaparsan, lam elif yaparsan, yani elif içinde bir bükülme olursa eğer ki, değil mi? O zaman elifi de fark edersin, kırılma yaptığın noktayı da. Hep anne rahminde elif makamındaydı. Ama doğunca ne oldu? Lam elif yaptık. Ve diyoruz ki anne rahmiyle doğduğumuz bu dünya arasında bir kıyaslama yapıp diyoruz öte alemlerde de mimler var. Bu faydalı olamaz mı? Tabii ki olur.
Şundan dolayı dedim, hani şu an buradasın, astralde başka bir mekana gitmek, başka bir şey görmek, yani bunu istihbarat anlamında da kullanıyorlar, o anlamda dedim.
Olamaz mı? Tabii ki.
Hani faydalı olabilir mi?
Ha, şimdi bu bir yetenek, sezgiye ait bir yetenek. Anlatabiliyor muyum? Duru görüye ait, üçüncü göze ait bir yetenek.
Yani ben şu an buradayım. E, bu şekilde bir astral yaparak, e, belli bir işte öncesi var bunun.
Hı.
yaparak atıyorum işte Biden'ın yanına gittim. O odada onu izliyorum. Ne yapıyor? Dinliyorum. Yani ben başka bir örnekten girdim.
Ya biz, evet, evet.
Yani güncel olaylardan girdim.
Şimdi işin
Bu faydalı bir şey değil midir?
şimdi işin o veçesinin bu kadar rahat olabileceği eğer ki vakiyse, eğer ki vakiyse yani ha yani bunu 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 iddia eden bu eğer ki bu kadar basitse, anlatabildim mi?
Ha, orada da bir engel mi gelir? Yani sen oraya gidiyorsun, orada da bir metafizikle karşılaşırsın. Sokulmazsın diyorsun.
Bu kadar basitse o zaman hepimiz toplanalım baba gidelim ee, yani yani şey yapalım.
Hayır, bu şey yok. Bu basitse zaten
Bu sebepler dairesinde çalışmakla olacak.
<laughs> ortalık karışır.
Eğer çalışma yeterli gelmezse Cenab-ı Hak öyle bir boyutunu da açar ki, anlatabildim mi? Kul sıkışmayınca Hızır yetişmez diyoruz ya. Yani adam orada o kadar çok çalışıyor ki o konu üzerine. Yetmeyince ayrıca bir ekstra bir şey geliyor. E şimdi sen hiçbir şey yok, boşsun. Hiçbir şey. Ben oraya gidiyorum. Yaptığın şeyi e,
Bir bakıma ego giriyor aslında değil mi? Şunu yapayım, şuraya gideyim. Aslında hani bir hani kendini farklı göstermek durumuna da giriyorsun aslında bir bakıma.
yani ehliyetsiz şimdi, şimdi ya bak emin ol sana bir şey samimiyetle söyleyeyim. Seni şu anda astral seyahat dediğin o seyahat yani onun boyutlarına yaşattırılabilir. Bu zor bir şey değil.
Kralını yaparız. <laughs>
Ama e, geldiğinde, ayıldığında ne alemde ne kafada olursun, nasıl yorum, şöyle bir şey var.
E, tabii tabii. Gelebilir misin?
Şimdi Hazreti Musa Aleyhisselam diyor, ey Rabbim diyor, bir göreyim diyor Cemal. Musa diyor dayanamazsın, yapma, yapma. Diyor göreyim. Daha tecelli ediyor. Şimdi bunu niçin söylüyorum biliyor musunuz?
Düşüyor bayılıyor.
Şundan dolayı söylüyorum. Evet, küçük küçük biz rüyalarımızda şey yapıyoruz. Zaten o boyutta durabilmek o kadar yüksek bir enerji ve irade ister ki en ufak bir vital bedeninizdesiniz, süptil bedeninizdesiniz. En ufak bir etkide hemen pat edip bedene düşebilirsiniz. Orada kalabilmek için burada iradenin güçlü olması lazım. Yani aklımızın ve irademizin kesintiye uğramaması neticesinde biz orada yol alabiliriz. Ama şunu da söyleyeyim. Yani e, burada e, ki bazı çalışmalarla bunlar yapılabilir. Fakat getirdiğin bilgi çok önemli. Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Yani hangi algılar içerisine giriyorsun? Ve girdiğin algıları burada nasıl yorumluyorsun? Hangi etki altındasın?
Biraz önce dediğim oydu. Hani sen bunu istihbari, faydalı bir şeyde kullanacaksan belki onun ilmini öğren yap.
Var, yapanlar var tabii ki. Tabii.
Ama tam tersi normal sıradan bir halktan birisinin şuraya gideyim, buraya gideyim bilmem ne bir mantığı yok.
Tabii.
Çünkü çok riskli ve tehlikeli bir dünyaya giriyorsun sen. Başka bir aleme giriyorsun.
Evet, evet. Ama bu yetenek geliştirilebilir. Mesela insanlar ne yapıyor?
O yüzden de yapılmalı mı?
Tabii.
Mesela ben bunu ya da işte başka soran birisi bunu öğrenmeli mi baktığın zaman?
Bunu bilimsel, tabii bilimsel laboratuvar çalışmalarında gerçekten psikolojinin metapsikoloji içerisinde, fiziğin efendim işte o kuantum parça, atom altı yapıların birbiriyle olan iletişim noktasındaki o felsefelerle örüntüler oluşturulup e, Daha basit yöntemler de var. E, efendim mesela dimetiltriptamin denen bir molekül var biliyorsunuz, beynimizin doğum ve ölüm anında salgıladığı bir moleküldür. Al, akasya ağacının köklerini eğer doğru e, damıtabilirsen oradan alacağın üç damla seni şu anda burada yok eder. Yani yok eder derken bedenen buradasındır ama bulamazsın kendini mesela. Artı bütün ışık hüzmelerini mesela arkadaşımızın, kameramanın şu andaki duygularını, düşüncelerini görebilirsin mesela. Ne hissettiğini görürsün. Hatta onu da bırak, seninle olan bağlantısını.
Hocam ağaç ismi ver, <laughs> vermeyelim yarın.
Yok, Tevrat'ta da geçiyor zaten bu. <laughs> Musa diyor Tur'a çıkarken, Musa, Musa diyor Tur'a çıkarken akasya tohumları, akasya ağacı kalmıyormuş.
Mümkünse ağaç ismi, herhangi bir <laughs> ot ismi, başka bir şey vermeyelim. Yarın <laughs> izdiham olur, atlarlar. Ağaçla orman talan edilir.
Kabuğundan da oluyor mu hocam <laughs> falan diye. Yani Musa diyor Tur'a çıkarken akasya tohumları şey yaptı. Bu sadece onda değil, işte üzerlik denen bir madde. Ama bunlar sağlıklı mıdır? Kesinlikle e, nedir? Kesinlikle sağlıklı. <laughs> Hayır. Dışarıdan bir etkiyle bu olursa bu tehlikelidir. Varlığımızın kendisinin bunu doğal olarak açması, çünkü bu turbo sistemidir.
Yani herhangi bir şey olmadan, bir ritüel, bir bir şey içmek, bir şey yemek, bunların hiçbiri olmadan kendi bilincimizle bunu yapabilmek mi?
Tabii tabii. Tabii tabii dışarıdan bir... Tabii. Çünkü neden? Çünkü neden? Şimdi sen arabayı turboya taktın Mecidiyeköy'de. E, turboya kaza yaparsın. E şimdi sen bu kadar zihinsel karmaşa içerisinde pineal bezi açtın, D M T'yi gör, aldın.
Gidemezsin. Gidemiyorsun bir yere.
Ne? Hayır, gidersin.
Hayır, yol kapalı.
E, ama şöyle gidersin de nereye gittiğin belli değil.
Bilinçsizsin, yol, o yolun kurallarını bilmiyorsun. O da var.
Hangi etki altına gidersin? Artı gidersin. Mesela bunu müziklerle de yapılıyor, subliminal mesajlarla da yapılıyor. Ben vakti zamanında o şeyleri, belli frekansları dinliyorsun. Evet, bedenin hazır olmuyor fakat sen astraldesin, bu sefer bedeninde yırtılmalar olabilir. Yani fizik bedenle eterik beden arasındaki kısa devreler bütün hormon sistemini de bozar. Aynı şey belli kelimelerin sürekli tekrar edilmesi, sürekli aynı beslenme, aynı ortamlarda olma. Hayır. İsmi Azam o isimlerin harmonisi ve dengesidir. Eğer bu e, bir hikmete binaense şey çok önemlidir. Yani vazifeyi yap, neticeyi ilahiye karışma ve maneviyat bu tür beklentiler içinde olmamaktır. Denge ve çok tehlikeli vücuda, bedene, metabolizmaya dışarıdan çok fazla müdahale etmemek gerekiyor. Hele ki abi hastalık.
Peki merak edenler için ne diyeceksin? Yani şunu yapın ya da şunu yapmayın dediğin ne var? Ya çünkü çok merak.
Ben ben sadece şunu söylüyorum. Şu aşamadan sonra şunu söyleyeyim.
Çünkü sen bu konuda e, uzman biri olarak ben seni tanıdığım için de söylüyorum, rahatlıkla sorabiliyorum.
Bak ben şunu net söyleyeyim abi. Şu, şu. Bak ben Cenab-ı Hak, tamam mı? Bir dönem gelmiş değil mi? İnsanlar artık aa, ben de hakkım, sen de haksın ya bırak, bir, bir leylalık, manevi konuların bir şatahatı olmuş. Cenab-ı Hak güm diye Atatürk denen bir programı indirmiş. Anlatabiliyor muyum? Bu çok özel bir durumdur.
Yani insan bilinçlerinde bazen, anlatabiliyor muyum? Yayılma olduğu vakit Allah öyle programlarını indirir ki bütün sistemi devri, bir devir Fatih Sultan Mehmet bir devri kapatır bir devri açar. Gazi Mustafa Kemal bir devri kapatır bir devri açar. Bu devir nasıl bir devir biliyor musun? Şu anda içinde bulunduğumuz devir nasıl bir devir biliyor musun? Bak sen çırpınıyorsun. Diyorsun şu oluyor, bir sürü şeyler var. Algılar o kadar karışmış ki insanlar meraklarından dolayı nereye korku da var ve biraz da şımarıklıkla test test edip ne olacak ki?
Korku da var. Şımarıklık çok çok fazla.
Hadi benimkini de açsana. Şimdi üçüncü göz açılıyor değil mi? Ha? Bir, şey, bir yapsana.
Komplo teorisi bunlar.
Bir... Bak şöyle bir şey söyleyeyim. Portallar, yani hani birisi diyor ya bu uzaylılarla çok fazla uğraşmayın, çok iyi niyetli olduklarını söyleyemeyiz. Bunu niçin söylüyorum? Ee, kendi başına değil, yol ancak bilenlerle gidilir.
Mürşit mi lazım diyorsun?
Kesinlikle bir usta lazım.
Yani bu astral konusunda da mı lazım?
Değil onda, her konuda mutlaka bir uzmana danışmalısınız derken, uzman derken şu, yani nasıl bulacaksın?
Her şey. E nasıl bulacağız ki hocam?
Abi bugün bugün işin uzmanı, bak işin uzmanı,
Nasıl abi yani şu an baktığın zaman hoca dediğin, şeyh dediğin birçok insanın arkada bir sürü pisliği çıkıyor. Tırnak içerisinde bazılarının tabii genelleme yapmıyorum ama çıkıyor.
işin abi işin uzmanı sertifika toplayanlar değil.
Nasıl güveneceksin?
İşin uzmanı ben böyle yaşadım, ben böyle gördüm. Demek ki böyle gelenekten gelen, köklü olarak o işin eğitimini almış, üniversitesini okumuş. Bir psikolog bu konuda uzmandır. Bir psikiyatr bu konuda uzmandır. Bir fizik. Ben ut dersi alıyorum, değil mi? Kendi kafama göre de çaldığımı zannediyordum yani ben. Ne alakası var? Hamamda sesim güzelmiş yani. Ne alakası var? Her işin bir ehli vardır. Ve berberliği bile biz bu ustadan öğreniyoruz, değil mi? Yani e, dolayısıyla e, eğer ilkesel gitmezsek ve o ilkeleri kendinde hal edinmiş olan bir kişinin e, istişaresiyle gitmezsek e, çok zaman kaybederiz. Çok ciddi zaman kaybederiz yani. Ve bu zaman kaybı e, bizi çok yanlış noktalara da saptırabilir. Anlatabildim mi? Ve din konusu çok hassas bir konudur. Maneviyat çok hassas bir konudur. Maneviyatın mutlaka bilimle, akılla denge, ki zaten aslı da budur. Fakat biz maneviyat deyince, din deyince işte kaç esma çekiyorsun? Astrale çıkıyor musun? Veya işte ben rüyamda Peygamber Aleyhisselam'ı gördüm. Ya maneviyat dediğin şey halkın birbirinden razı olduğu, kişinin kendinden razı olduğu ve hakkın razı olduğu bir toplum modeli inşa etmektir. Bir medeniyet inşa edebilmektir. Üniversitesiyle, efendim sanatıyla, bilim.
Yolları, yollarıyla.
E bunu işte ya budur yani, başka bir şey değil yani. Ne olacak, daha ne bekliyor? Cennet dediğin yer nasıl bir şey olabilir ki yani? Medeni insanların aklı başında, aklı başında olmak çok güzel bir şey. Ben mesela kendi şeylerime bakıyorum. Böyle heyecanlı Allah filan. Ama aklı başında, aklı selim, kalbi selim. Bunu niçin söylüyorum? E, çünkü e, Allah heyecanlı, panik atak, böyle ha ha değil. O ciğerin genişlemesi, sadrın açılması. Peygamberin ahlakından bahsediyoruz değil mi? Yani onun ahlakında e, en totalde biz e, bir medeniyet kurmasını görüyoruz. Bir Medine-i Münevvere'yi görüyoruz yani. Medine-i Münevvere e, o her birisi ferdiyete mazhar olmuş adamlar topluluğu. Adamlar topluluğu. Ademler. Yani işte şeyin e, bir şeyi var, şiiri var. E, Atatürk'ün bir şiiri var. Çok muazzam bir şiir.
Ee, ara, araya ne kadar var? Onu okuyalım, öyle gidelim olmazsa. Yönetmenim ne kadar var? Mekan dört dakika. Tamam, onu oku istersen, ondan sonra araya gidelim.
Bak çok beni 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 çok etkiledi.
Mekan arınmasını öbür bölümde konuşalım.
Sanki okurken Taocu metinleri okuyor gibiyim yani.
Mustafa Kemal Atatürk'ün bir şiiri mi?
Evet evet şiir, insan internetten bakın bak.
Tamam.
Çok güzel bir şey. Diyor ki bak, gelenler adamdı. Buldukları insandı. İnsan Tanrı'nın yarattığı bir mahluk. İnsan mahluktan çıktı. Adam ise insandan çıktı. Tanrı'nın insanı yer içer, insanın adamı düşünür ve yaratır. Açığa çıkar. Eğer biz beşeriyetimize tabi olursak, bir mahluk gibi, sıradan bir mahluk gibi sadece beşeriyetimizde olursak yer içeriz. Ama bu beşeriyetimizin içerisinden ademiyet olan insaniyetimizi çıkartırsak, o zaman Türk, kadim Türk bilgeliği ve Türk manası nedir? Onu öyle tarif ediyor. Diyor ki Türk adamların birliğidir. Bir millete ait, bir gruba ait değil, bir bilince aittir. Nasıl ki Kur'an-ı Kerim'de ahseni takvim, Yahudilere, İsraillere, Araplara, Türklere ait değil. Ahseni takvim, zahirde ve batında hüsün dengelenmiş, belli bir kıvam ve oran üzere zülcenaheyn olmuş adamlar. Adam burada kadın adam değil, ademiyet. Çünkü her insan ademiyeti itibariyle, ademliği itibariyle akıl varlığıdır. Nefsaniyeti hevvası itibariyle de Havva varlığıdır. Yani onlar kadın erkekten ziyade dişillik, erillik, alıcılık, vericilik ve biri akıl Adem, diğeri de nefis Havva. Dolayısıyla adam derken ademiyet insan. Yani insan nedir? Hay, kayyum, hakem, adlün, kuddüs isimlerini kendinde cem etmiş ferdiyet. O Türk bayrağı üzerindeki yıldız odur yani. Hayatı kendisinde kıyama getirmiş. Yani hayattan gelmiş ama verdiği hükümlerle, hükümleri öyle adil ve dengeli ki onun için Kuddüs ve arınık, ferdiyet, ismi azam. Bu bir isim değil, ferdiyet bir isim değil, zata aittir. İsimler belli nitelikleridir. Ferdiyet cemiyeti, fert olmak, yani aydın olmak, nurani akıl, sultani akıl. İşte böylesi adamlar dediğimiz insanların oluşturduğu medeniyet Medine-i Münevvere'dir.
Envar, envar nefsine, nurlanmış nefse çıkmış insanlar topluluğunun oluşturduğu medeniyet. E şimdi medeniyetin olması için kaldırımın doğru yapılması lazım. Doğayla uyumlu olmak lazım, değil mi? Sağlıklı beslenmek lazım. Yapay et, tebeşir tozları, güneş, doğaydan kopuşlar, aşılar, çipler. Ne güzel işte orada bir köy var uzakta. Bak o köyü artık neredeyse kaybediyoruz yani. Ve sadece Türkiye kaldı biliyor musun? Çok enteresan bir şey yani. Burası çok kritik. Burası özel bir ülke. Her ülke özeldir ama burası ayrıca bir özeldir. Yani öyle yani. Evet.
Niye özel? Devam et. Güzel.
Evet evet öyle yani.
<clears throat> O, ama niye özeliyle de devam et.
Yani niye özel? Çünkü e, işte razı olunan model ihtina sıratel müstakim. Çünkü doğunun batının sentezi. Pineal bezin ismi bile Turk, biliyor musun? Turuk. Toruk.
Toruk.
Ya Toruk. Torus. O Avatar'da var, Toruk vardı ya yani. Torus, Tarık, Türk. Yani bu ne demek? Bu şu demek. Bir mi? Hayır. Bu işte Arap olur, Kürt olur, Çerkez, Alman, İngiliz bu mesele değil.
Adam olmak.
Senin adam olman. T harfi. Dikeyi ve yatayı birleştirmen. Milletle, ırkla. Ama biz ne yaparız? İşte o Türk, o şu. Değil. Şaman gibi yani. Şaman. Şivemen. Şivemeni dengelemiş. Şaman olmuş yani. İsrailoğlu da o anlama geliyor. Ama İsrailoğlu deyince vay bu işte Illuminaticiler, bu Yahudiler. Hayır. İsis, İs ögesi, Ay ögesi, Ra ögesi, Güneş ögesi, Eril ögesi. Bunu birleştirdi. O zaman Zülcenaheyn çift kanatlılık doğuda Allah'ındır, batıda Allah'ındır. O doğuların ve batıların Rabbidir. İki denizi bir araya saldı, birbirine karışmaz bunlar. Ama kavuşurlar birbiriyle.
Evet.
O açıdan ben...
O zaman şunu söylüyorsun. Astral seyahate çok bulaşmayın.
Yo, bilimsel bir açıdan, bilimsellik noktasında yaklaşın.
Ge- gerek de yok. Merak ediyorsanız altını dol. Reklama gideceğiz de şöyle cümleni tamamla.
Evet, peki.
Bir de e, yani çok kısa belki bir cümleyle tamamlar yönetmenim. Astral'de yaşadığım bir şey bir, bir cümleyle değişik. Hani sana gittiğim bir ortam, gittiğim bir ortam olur.
Astral'de bir defa takla atmıştım abi. <laughs> Kutup değişmesi yaşadım. <laughs> Tak şöyle.
Yani gittiğim bir mekan, bir ortam.
Ya tabii olmaz mı? Tabii.
Mesela bir tane söyle, reklama girelim. Bu astral bölümünü kapatacağız.
Yani o kadar çok ki şöyle söyleyeyim. Ee, yani
Mesela buradan atıyorum Mekke'ye gittin mi astralde?
tabii gittim.
Gittin.
Gittim. Ama bunu yazma YouTube'a.
Gittin.
Astralde Mekke'ye git. Onu yapma abi. Onu gözünü seveyim yapma yani. Ama sen çünkü oralara çalışıyorsun bak. Ben burada çok farklı şeyler anlatıyorum. Sen <laughs> yani o da işin belki bir gereğidir ama anladın mı?
Kal kal kalbimi kal <laughs>
Oraya girme abi. Gittim de rüyada gitmişim. Ben Umre'ye gittiğimde abi kim gitmedi ki yani?
kalbimi kırıyorsun bak.
Kim astral? Ben hatırlıyorum, sadece rüyalarımı hatırlıyor olabilirim.
Peki tamam.
O da benim çatlaklığıma verin yani.
Evet, kalbimi kırdın.
Sıkıntı.